İlk önce Hamit'i izliyoruz. Hamit on üç numara bu videoda. Ee, iki kişi izleyeceğiz zaten. Emre ve Hamit'i izleyeceğiz. Emre bu arada bana videoları belki bir aydan bile fazla önce attı. Kanka kusura bakma, gerçekten izleyemedim yani. Ee, işte bazı işte milli maçları öne çekeceğim falan derken sana da kanka bir hafta sonra izleyeceğim kolpası sıktım. O yüzden kusura bakma ama hep aklımdaydın. Şu ana kısmetmiş. Öf. Güzel başlangıç. Hamit çok hızlısın ha. Şut güzel. Şuta biraz daha bakalım. Of güzel, uzaktan üç attın ha. Hadi lan. Ah siktir Hamit. Oğlum bunu Game winner olarak atmamışsın herhalde. Game winner olarak atsaydım pa- patlardı yani oyuncular. Arada falan attın herhalde. Güzel. Psikolojik baskı kuruyorsun oyuncu üstüne. Oğlum Hamit sen bana şey mi yazmıştın lan kanka? Hamit aynen Amerika Amerika. Öf şu hareketim var ya. Amerika'da yapsaydım millet patlardı ha. Coşardı, sahaya atlarlardı. Güzel kanka, şutun on numara. Kanka elin çok düzgün ha.
Hadi oğlum.
Güzel kanka. Bu arada senin attığın gibi şutlar atmak harbiden çok zor. Çünkü alıp direkt sallamıyorsun. Bir dribbling yapıyorsun ya da sürerek atıyorsun. Helal lan, şutun çok iyi oğlum.
Allah.
Öf! Oğlum Hamit iyiydi lan. Of çok iyi vurmuşsun ha. İyi tespit etmişsin ha arkasından koşup. Of kanka bayağı iyisin. Dur. Oğlum kaç kişi geçiyorsun? Seni zaten beş kişi savunuyorlar. Baksana şu iki adamı geçtin zaten. üç tane. Bu adam da boş kalıyor. beş kişi mi savunuyorlar seni? Helal lan.
İşte Doruk'un bir girişimciliği olmadığı için.
Kanka karı kız benlik değil.
<laughs> Ama sadece şu arkadaki sesi dinleyin ya. Sadece şu arkadaki sesi dinleyin.
İşte Doruk'un bir girişimciliği olmadığı için.
Kanka karı kız benlik değil.
Karı kız benlik değildi.
Öf, handle'a bak. Kanka şutların çok iyi. Handle iyi, şut iyi. Hızlanmanı da beğendim. Hızlanmanı da beğendim. Bir noktada ta sağdan sağa gidiyordun. Az önce ise iki adamı da iyi geçti. Evet. <laughs> Birisi de ananın amıymış ya diyor sen sayı attıktan sonra. Öf. Helal lan, mücadelen de iyi. Kanka pas fake'i birazcık daha inandırıcı olabilirdi. Kolpadan bir pas, pas fake'i atmışsın yani orada. Şut ama çok iyi. Şut yani. Diyecek bir şey yok yani. Zor şutları atabiliyorsun kanka. Bayağı iyi. Of. İyi atmışsın ha. Evet, güzel.
Bedo şimdi. Bedo şimdi. Hadi Bedo hadi. Hamit Bedo'yu gör. Eline sağlık. Box out.
Güzel. Çok iyi. Hamit. Oğlum sen neymişsin lan? Kanka şutlarını zaten diyecek bir şey yok. Hızlanmanı beğendim. Handle gerçekten iyi. Handle da gerçekten iyi. Şutuna zaten ya kanka kimse herhalde bir şey demez senin şutuna. Handle da gerçekten iyi. Hızlanmanı da beğendim. Kanka sadece ya ben, bu benim haddim değil bu arada sana bunu söylemek ama benim tavsiyem olarak al. Kanka sadece pas fake'lerini bence bir tık iyileştirebilirsin. Çok da bir pas fake'i görmedim aslında. Sadece az önceki bir noktada gördüm. Onu daha inandırıcı yapabilirsin. Bir de artık sen şov kısmına geçebilirsin yani. Kanka sen zaten gerçekten iyi bir oyuncusun. Artık sen şov kısmına geçebilirsin yani. Sen de artık top aksın. Anladın mı? Topla oynarken top aksın yani. Artık biraz stiline, yaptığın hareketlerin e, işte şov olarak güzel gözükmesine falan bakabilirsin artık. Çünkü şutun zaten iyi. Abi hızlısın falan, artık pota altında daha değişik hareketler, daha böyle kıvrak geçişler falan yapabilirsin bence. O kıvama gelebilirsin. Hali hazırda zaten çok iyi bir oyuncusun. Sen bana zaten Amerika'ya gideceğini yazmıştın kanka. Dilden dolayı gidemediğini yazmıştı sanki, bir dakika. Aynen bak, dil okuluna gideceğim değil mi? Kanka sen tam bir Amerikan oyuncususun kanka. Senin sayı attıktan sonra yaptığın hareketler falan, sen Sen Amerika'da olman lazım. Senin şu an Amerika Ligi'nde bir yerde oynaman gerçekten lazım yani. Oğlum harbiden senin oynayış bayağı iyi. Sen kanka ne yap ne et otur kanka, sen okulu okulu bırak yani. Ne, ne yapıyorsan ne ediyorsan bırak, sen İngilizce çalış, git basket oyna Amerika'da oğlum. Sen bence basketçi olabilirsin gerçekten diyorum yani. Ya okulu bırakma da tabii ki. İkisini bir arada götür yani. Baskete az önem verme. Sen gerçekten Amerika'da bence kendi seviyende şu an oynayabilecek düzeydesin yani. Helal lan sana. Helal lan Hamit. Çok iyisin oğlum. Emre'ye geçiyoruz şimdi.
Döndü pası yukarı. Yanis,
Emre dokuz numara bu arada.
Efe, Ulaş, Oğuz, Egehan, Ömer, Sarp, Ediz ve Mustafa takım kadrosu var.
Of.
Cenk. Cenk Ata
Kanka elin çok düzgün ha. Direkt dümdüz gidiyor top.
indirdi. Şut. Seken top yine Cemroni. Bir döndü pası. Emre.
Öf. Faul mü aldın lan bir de?
Emre'ye faul.
Ha, şuttan önce herhalde de. Helal lan.
Mustafa verdi. Birdenbire iki oyuncu
Oo, böyle bir şut deniyor ha.
değişti Büyükçekmece.
Of kanka senin bu arada şut olmuş lan. Aynı maçta kaç lan kaç dakika oldu? yirmi iki saniyedir izliyoruz. Ya kaçıncı dakika olduğunu, kaçıncı periyot olduğunu bilmiyoruz da dediğim şey mantıksız olacak ama neyse. Oğlum kaç tane sayı attın lan şimdiden? Çok iyi.
Şut var. Geldiğim her maçında öyle. İlk atış başarılı.
Oo, şurada yalnız takım arkadaşlarının çakmaya gelmesi lazım ha. Kaç kaç gerçi skor bilmiyorum. Belki çok farklı yeniyorlarsa ya da yeniliyorlarsa şey de olabilir yani. Ee, işte bazen şey yaparsın.
Olmadı. Aldı reboundu Roni, bıraktı pasını. Bir üçlük daha Emre.
Kanka bu arada durduğum pozisyonlar ve şutun şu an çok çok iyi. Oyunu güzel okuyorsun yani. Nerede pas alabileceğini biliyorsun. Şutuna zaten diyecek bir şey yok ama hepsini atıyorsun da.
İçeride Ata. Mustafa sırtında. Döndü pası yukarı. Emre üçlüğü var.
Güzel.
Bir kez daha. Beraber.
Güzel. Kanka ama hep hep şut attığın yerleri koymuşsun. Şutun zaten şutuna herhalde birisi çıkıp fena değil falan ya da kötü falan demez herhalde oğlum. Şutun yani şut formun da çok iyi. Öf. Oğlum el üstü iyi atıyorsun la. Kanka Emre tahmini herhalde on beş on altı yaşında falansın herhalde. Yaş grubuna göre gördüğüm en yani form olarak düzgün şutlardan birini atıyorsun kanka. Ki senin yaş grubunu bayağı izliyorum. Kanka ama highlights'a hep hep şut koymuşsun. Hep şut koymuşsun. Bir handle'ını görelim ya.
Topu çaldın. Hadi şut yok. Güzel. Güzel bitirdin ha. Güzel bitirdin. Helal Emre. <laughs> Oo, güzel hareketini yapmışsın. Güzel sayı attıktan sonra bu arada hareket yapacaksın ya. O fikstir. Ben hiçbir zaman güzel sayı atamadığım için yapamazdım da. Güzel sayıyı atıyorsan yapacaksın ya hareketini. Psikolojik bir baskı kuracaksın yani bu arada. Emre kanka, senin şutuna zaten diyecek bir şey yok baba. Ee, yaşına göre inanılmaz. Çok çok formun çok iyi. Zaten şut yüzden de iyi belli ki. Ee, ilk ilk izlediğimiz maçta kaç tane sayı attın zaten bilmiyorum da bayağı bir şut atmışsın yani. Helal Emre. Seni de çok beğendim kanka. Tebrik ederim. Umarım çok daha iyi yerlere gelirsiniz ikiniz de. Böyle arada bir atarsanız işte hem sizden gelenleri de izlemek bayağı isterim yani. Zaten genel olarak lise ve üniversite yaş grubunu izlemeyi daha çok seviyorum basketbolda. O yüzden Türkiye Ligi'nin de ne kadar ilerlediğini görürüm. Çünkü ben belki ben ne zaman bıraktım kanka, ben sekiz yıldır falan basket oynamıyorum yani, öyle düşünün. Lig muhtemelen çok değişmiştir. Çok ilerlemiştir yani. Artık eee Amerika Amerika'ya biraz, Amerika'nın şu anki haline yaklaşmıştır da benim zamanımdaki Amerika olmuştur mesela bence. Yani yaklaşmıştır ya da hadi olmuştur demeyelim çünkü e, gerçekten inanılmaz oyuncular çıkıyor. Yalan yok. Şu an ama gittikçe sayısı artıyor. Türkiye'den de çok çok iyi oyuncular çıkmaya başladı. Ben de sizin videolarınızı izleyerek bu oyunculara işte daha çok hakim olmuş olurum. İkinize de çok teşekkür ederim kanka. İyi ki varsınız. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.